Merhaba futbol aşıkları. Bugün sizlere Türk futbolunun gurur kaynaklarından efsanevi Fenerbahçe'nin öyküsünü anlatacağım. bin dokuz yüz yedide kurulan bu köklü kulüp, yıllar içinde sayısız zafere imza atarak tarihe altın harflerle yazıldı. Fenerbahçe'nin başarılarla dolu serüvenine göz attığımızda, ilk büyük zaferini bin dokuz yüz elli dokuz Türkiye Ligi şampiyonluğuyla yaşadığını görüyoruz. Bu şampiyonluk, Sarı Kanaryaları daha büyük başarılara taşıyan bir dönüm noktası oldu. Kim unutabilir ki bin dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz seksen dokuz sezonunu? Fenerbahçe, o yıl rakip fileleri tam yüz üç kez havalandırarak ligi rekor puanla şampiyon olarak tamamladı. Bu inanılmaz performans, Türk futbol tarihinin en görkemli başarılarından biri olarak kabul ediliyor. Fenerbahçe'nin Avrupa'daki macerası da bir o kadar etkileyici. iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale kadar yükselen Fenerbahçe, Türk futbolunun Avrupa'daki en büyük başarılarından birine imza attı. Chelsea'yi dize getiren o unutulmaz galibiyet hala hafızalarımızda capcanlı. Fenerbahçe'yi sadece futbolla anmak haksızlık olur. Basketbol, voleybol ve diğer branşlarda da sayısız kupa kaldıran Fenerbahçe, tam anlamıyla bir spor kulübü. Özellikle iki bin on yedide gelen Euroleague Basketbol Şampiyonluğu, kulübün çok yönlü başarısını gözler önüne seriyor. Peki Fenerbahçe'nin bu muhteşem başarısının arkasındaki en büyük güç ne dersiniz? Tabii ki taraftarları. Sarı Kanaryalar olarak bilinen bu tutkulu taraftar grubu her daim takımının yanında. Kadıköy'de, Şükrü Saracoğlu Stadyumunda yarattıkları o müthiş atmosfer ise rakiplerin korkulu rüyası. Fenerbahçe'nin geleceği de oldukça parlak görünüyor. Genç yeteneklerin A takıma katılması ve yapılan akıllıca transferler, kulübün yeni zaferlere doğru emin adımlarla ilerlediğinin göstergesi. Evet, sevgili futbol severler. Fenerbahçe'nin şampiyonluklarla ve zaferlerle dolu hikayesinin sadece kısa bir özetini dinlediniz. Bu efsanevi kulübün tarihi, başarıları ve her zaman yanında olan büyük taraftarıyla daha nice zaferler kazanacağına inancımız tam. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.